1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parka gidiyoruz.
Evet, hadi başlayalım.
2, 3. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parka gidiyoruz.
Hadi yürü.
Abi.
<laughs> Tutun. Ömer gel buraya, düşersin manyak.
Ömer.
Ömer, annen ne dedi? Ömer, annen ne dedi?
Ömer. Salak.
Aba halak dedi.
Dede. Çok ayıp bir şey gerçekten.
Bak bu da ben. Bu da Elif.
Aslında senin okulunu göster.
Evet, bu da benim eski okul.
Artık da abim Ankara'da okuyor.
Evet, bu da Elif.
Merhaba. Ablam da bir kere burada okuyordu değil mi?
Hı hı. Ablan da okudu orada.
Ama ikiniz de şimdi Ankara'dasınız.
Evet. Hadi YouTube parka girince geri açalım.
Şu taraftan, şu taraftan.
Ömer nereye gidiyorsun lan?
Ne var arkadaşlar?
Ya parka geldik de parka.
Bir gün parka geldik sizlerle.
Bin Ömer buna.
Abi bu ayaklarımıza ne yapmak için oluyor?
Şuraların kilolu ya bak. Şuraların kilolu ya.
Hı.
Onu eritmek için.
Hı.
Oraların kilosunu eritiyor.
Ben zaten hep kiloluyum.
Sen kilolu değilsin, yapma onu. Yapma, sen kilolu değilsin.
O zaman durdur.
Dur. Hadi yürüyün parka gidelim. Kaydırağa gidelim.
Abi bir de şundan yapalım mı?
Yok kız, sen ondan yapma, boş ver.
Bacaklarımızı kaslı.
Manyak Ömer'e hele ne yapıyor? Dağlarda taşlarda geziyor manyak. Hiç bize takılmıyor.
Hadi gel abi.
Yürüyün kaydırağa gidelim.
Sen beni arkadan çek. Nereye gideceğimi göstereyim size hemen şöyle.
Manyak Ömer'e hele ya şuna bak bak. Bak manyağa bak. Lan yürü lan. Şu yola hele. Bak bak manyak Ömer'in gittiği yola bak.
Abi ben diyorum ki
Ona ben de çıkıyorum da elimde telefon olduğu için çıkamam şimdi.
Abi bir de ben size kamerayı tutayım.
Çekebildin mi beni?
Evet.
Tut bakayım. Evet. Zorlu parkurdan gidiyorum. Elif sakın telefonu düşürme. İki elinle tut.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abim.
Bakın nereye kadar çıktı. Abi birazcık daha yükseğe çıkmayı planlıyor musun?
Ne?
Birazcık daha yükseğe planlıyor musun?
Daha yükseği yok ki bunu.
Evet yok abi. Ömer kaydırak ıslak ya.
Elif bak o aradan telefonu düşürme sakın. Bir.
Ha.
Ömer bırak, Ömer bırak.
Ben. Hadi şuradan çıkarken kayayım. Abi bir de şuradan kayışını görsünler arkadaşlar.
Yok ki kaymam ben oradan.
Bu istersen. Abi bu sefer de üstten kayacağım. Abi kaydırandan kayıyorum.
Burası çok tehlikeli. Bak şu değişmiş. Şurada bir tane farklı turuncu tahta var. Bu değişmiş. Şu değişmiş. Şurada zaten yok. Bunları böyle tekmeliyorlar, kırıyorlar. Nasıl kırıyorlarmış Elif?
Tek tek. Abi.
Ömer. Ne Elif?
Ben en yükseğe kadar çıkamadığım için böyle benim.
Evet ben buradan kayıyorum.
Ya ben kayacağım. O zaman ben seni çekeyim abi.
Yok çekme beni.
Ben çek.
Hayır çekmeyin.
Orası ıslak.
Aa evet kaymayın. Islak. İşte geliyor.
Abi gel.
Özel harekat. İşte geliyor.
Abi beni çek. Aşağı in.
Gitti kız. Iy, orası ıslakmış. Bak Ömer'in bastığı yer ıslak. Ey! Ey, Ömer de oraya oturdu. Ey, kayıyor. Lan git.
Merhaba. Daha pimpo.
Lan! Allah nasıl gidiyorsun? Lan! <laughs> Ömer her yere ayak izi yapmış. Ömer sen kaybolsan ayak izlerini seni geri buluruz.
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar.